Merhaba arkadaşlar. NURGÜL'ÜN TIĞ VE İĞNE OYALARI YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değil iseniz abone olmayı, emekler için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu da açarak çektiğim videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Kanala abone olmak da ücretsizdir arkadaşlar. Şöyle tek renk siyah zemin üzerine bir tülbentim var ve tülbentimde de bu şekilde güzel renklerle size bir model hazırladım şu şekilde. Şöyle iplerimde tonlama yaptım arkadaşlar. Bu şekilde tonlama yaparak hazırladım. Şimdi modelimi göstereyim. Evet, benim de size hazırlamış olduğum modelim bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Çok hoş ve çok güzel, zarif, yapımı kolay yine bir model hazırladım. Şöyle benden istenen hemen yanında arkadaşlar bir tane daha vardı. Böyle birbirine çok değdi kafaları. Onu söktüm. Şöyle yanına bir tane böyle minik bir yaprak yaptım arkadaşlar. Sanki bu şekilde daha bir güzel şöyle aralıklı durdu. Yaprağı da şöyle irice büyükçe bir yaprak yaptım. Papatyamıza yanında sönük kalmasın diye. Modelim bu şekilde. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim arkadaşlar. İlk önce tülbentimizin bu şekilde kenar tığlama işlemlerini yapıyoruz. altı yüz doksan altı nolu videomda tüm tülbent kenar tığlama işlemi püf noktaları mevcut arkadaşlar. Oradan bakıp izleyebilirsiniz. Şimdi ilk başlar gibi başlayacağız. Arka tarafı unutalım. Şöyle tığ battığımızın içine sık iğne ile ipimizi sabitledik ve bir zincir çekerek başlıyorum. Şöyle ipimi iki tığ battı uzunluğunda şöyle orta boy bir örümcek yaparak başlıyorum. Tığımın başını üç defa doluyorum. Hem ipimi inceltmekten çok ince oldu arkadaşlar, esnetmekte. Hem de şöyle tok bir trabzan olsun istiyorum. Bakın üç tane tığ battıyı bırakıp şöyle iki, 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 hiç arada pay bırakmıyorum. Sıkı sıkı bu şekilde trabzanlarımı dört seferde alıyorum. Hemen yanına aynısından bir tane daha üç dolamalı ikişer ikişer almalı bir trabzan daha yapıyorum. iki, iki, iki ve iki. Bakın bu şekilde. Şimdi sekiz tane zincir çekiyorum. beş, altı, yedi ve sekiz. Yine üç defa doluyorum. sekiz zincirimden sonra hemen aynı tığ battının içine giriyorum. iki, iki, iki ve iki. Bakın hiçbir mesafe bırakmadan sıkı sıkı trabzanlarımı aldım. üç defa doluyorum. Yine aynı şekilde şöyle iki, iki, iki ve iki.
Evet, bu şekilde yuva yaptık. Şimdi yine örümcek yapıp şöyle dibine muhakkak bir zincirimi çekiyorum. Bombili bir örümcek, güzel duruşlu bir örümcek istiyorsanız örümceğimizin dibine muhakkak bir tane zincir çekelim arkadaşlar. Yine küçük bir örümcek yaptım. Bakın bu büyük oldu. Hemen bunu şöyle sökelim. İpimizi esnetelim, eski haline gelsin. Şöyle orta boy bir örümcek yapıyorum. Ve yine bakın dördüncü bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya kapattım. Evet, şu üç tığ battı boyutunda bir örümcek yapalım. Bu şekilde yuvamız arkadaşlar bakın. Yuvamızın yapılışı çok kolay. İkişer trabzanın arasına sekiz tane zincir, kenarlarına da birer örümcek yapıyorum. Şimdi e, yaprağımızın yapılışı için şöyle üç zincir çekerek bir tığ battı mesafesi veriyorum. Şöyle yaprağımız daha güzel kendini gösteriyor. Bir defa tığımı doladım. Yuvanın içine girdim. Yaprağım için bu şekilde bir, iki, iki alarak bir trabzan yuvası. Trabzandan yuva yapacağız. Hemen bir zincirimi çekiyorum. Bir defa tığımı doladım. Şöyle iki, şöyle bombilili hoş bir yaprak oluyor. iki. Bir defa tığımı doluyorum. Şimdi üç seferde bir, iki ve iki. İki defa tığımı doluyorum. Yine üç seferde şöyle net gözüksün. iki ve iki. İki defa doluyorum. dört seferde alacağız. Bu sefer bir, iki, iki ve iki. üç sefer doluyorum tığımı. İlk önce iki. Her dolamayı artırışımda ilk seferi iki iki alarak bu şekilde bombilili ve güzel bir yaprağımız oluyor. Yine üç sefer. Bu sefer trabzanın dibine bir, iki, iki, iki ve iki. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Buraya trabzana kapattım. Bakın. Geri kalan kısma da dokuz tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuyu da bu şekilde yuvada yaptım. Bakın. Şöyle bombilili hoş bir yaprağım oldu. Şimdi bakın bu fazla göbekli gibi duruyor. Ben şöyle elimle bunu uzatıp düzeltiyorum. İnce yapıyorum arkadaşlar. Şöyle son trabzana daha yakın yapıyorum. Şimdi bu üç zincirimi de Demin vermiş olduğumuz bir tığ battı mesafesi gibi şöyle yaprağımızın kenarına tığ battı mesafesi verdik. Evet, yaprağımız bu şekilde arkadaşlar yapılışı. Şöyle bakın iki, dört, beş. Burada da aynı şekilde iki, dört, beş, altıncıya trabzanı bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Ve ara yuvamız da bu şekilde. Bir tane daha yapalım. Daha hızlı ve sabitleşmesi için. Bir zincirimi çekiyorum. Yine şöyle üç tığ battı uzunluğunda bir küçük örümcek yapıyorum. Örümceğimi kapattım böyle. Bu şekilde bombililik verdim. Tığımın başını yine üç defa dolayıp dördüncü tığ battıya şöyle tekrar iki, üç ve dört. Dördüncü burası. Tüm yuvanın işlemini bu tığ battıya yapacağız. Bakın iki, iki ve iki çekerek dört seferde. Yine üç defa doladım. Hemen aynı tığ battıya iki, iki, iki ve iki alarak şöyle bir trabzan yaptım. Şimdi sekiz tane zincir çekiyorum. Şöyle yine üç defa doladım. Bakın buraya tığ battının içine iki, iki, iki ve iki, dört seferde. üç defa tığımı doladım. Yuvaya giriyorum. Şöyle iki, iki, iki ve iki. Evet, yine iki trabzanın arasına sekiz zincirden yuva hazırladım. Bir zincirimi çekiyorum. İpimi uzatıp şöyle örümceğimi yaptım. Örümcek ne büyük ne küçük arkadaşlar. Büyük örümcek güzel durmuyor. Buraya dördüncü tığ battıya bakın. Örümceğimi kapattım. Şöyle küçük bir örümcek olursa daha güzel duruyor. Şimdi yaprak için üç zincir çekiyorum. Bir tığ battı mesafesi veriyorum. Yuvayla en son yapmış olduğum örümceğimle arasına bir tığ battı. Şimdi bir defa doladım. Şöyle bol bol çekiyorum. Bakın biraz trabzanın büyük olsun diye arkadaşlar bol bol çekiyorum ki uzun bir rahat bir yaprak yapalım. Hemen bir zincirimi çekiyorum. Bir defa doluyorum. Bu iki de olabilir arkadaşlar. Bir küçük durdu demin. Burayı o yüzden iki zincir çekiyorum. Şöyle bakın. iki ve iki. Bir defa tığımı doladım. Yuvaya girdim. bir, iki, iki. Bakın iki ile başlayınca daha hoş durdu. İki defa tığımı doladım. Yuvanın içine giriyorum. üç seferde bir, iki ve iki. Şimdi arkadaşlar bakın yavaş yavaş şöyle büyütüyorum ki toparlak bir yaprağım olsun. İki defa doladım. Şöyle bir, iki, iki ve iki. Şimdi üç defa doluyorum. Son iki tane trabzan, şöyle iki, şöyle iki, şöyle iki ve iki. Bakın dört seferde. Şimdi üç defa dolayıp beş seferde çekeceğiz. Çünkü burayı bir alıyorum. Çoğaltma işlemi iki, iki, iki ve iki. Bu şekilde toplamda altı tane trabzanım oldu. dört zincir. dört zinciri buraya son yaptığım trabzana kapatıp dokuz tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuyu da demin de olduğu gibi buraya trabzanın içine kapatıyorum. Şöyle yaprağımın hoşluğuna bakın arkadaşlar. Evet, üç zincirimi çektim. Hemen bismillah, bugün tığda ben de evet şöyle yaprağımı göstereyim. Yuvamızı yaptığımız yuvamız ve bu şekilde arkadaşlar devam edecek çimenimiz. Şimdi çiçeğimizin, papatyamızın yapılışına geçelim. Evet, şöyle hazırlamış olduğumuz yuvamızın içine sık iğne ile buraya sabitliyoruz. Şöyle yuvamıza sık iğne ile ipimizi tutturduk ve üç tane zincir çekiyorum. Bir defa tığımı doladım. Şöyle iki ve iki. Bir defa tığımı doladım. iki ve iki. Toplamda bu şekilde beş tane trabzan yapacağız. dört oldu. Ve sonuncu trabzanımız. Şimdi sekiz zincir çekerek yuva hazırlıyoruz. altı, yedi ve sekiz. Şöyle ters çeviriyorum. Bakın buraya üç zincirle dönmüştüm. Birisine batıyorum. İkisi şöyle trabzanlarıma kalıyor ve sabitliyorum. Şimdi dönerken dört tane zincirle dönüyorum arkadaşlar. üç az geliyor. Ve tığımın başını iki defa dolayıp sekiz zinciri yuvaya şöyle bakın sıkı sıkı alarak minik bir papatya yaprağı oluşturacağım. iki defa tığımı doladım. Yuvaya girdim. iki, iki ve iki. üç oldu. iki defa tığımı doladım. Yuvaya giriyorum. iki, iki ve iki. Şöyle dört tane olunca hemen üç zincirimi çekip kapattım. bir, iki, üç zincir. iki defa doladım.
Ve iki ve iki ve iki. Şimdi iki defa doladım. iki, iki ve iki. Şöyle dördüncü trabzanı iki, iki, iki. bir, iki, üç zincir. Buraya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Bu şekilde iki tane yaprak oluşturduk. Yine aynı şekilde iki defa doladım. Yuvaya giriyorum. iki, iki ve iki. üç sefer de alıyorum ama birbirine çok sık alıyorum arkadaşlar. Büyük bir yaprağım olmasın diye, bakın minik bir yaprak olması için. Hem minik hem de kalın trabzanlı çok güzel duruyor. Şimdi iki, iki ve iki. Yine dört oldu. üç tane zinciri çekip buraya kapatıp yaprak işlemini tamamladım ve üç tane zincir çekiyorum bakın. Çiçeğimizin birisini hazırladık. Şimdi ikincisini yanına şöyle iki bacılar, iki kafadarlar olarak bir tane daha yapacağız. Yine iki iki alarak trabzan yaptım üç zincirden sonra. Yine bir defa doluyorum. iki ve iki. beş tane trabzan. iki ve iki. Şöyle dördüncü ve beşinci. Evet, bakın bu şekilde beş tane trabzan hazırladım. sekiz zincirden yuva. Ters çeviriyorum. İlk trabzanımın şu tepe noktasından kapatıp yuvamı oluşturuyorum. İlk dönüş olduğu için dört zincir. Bunu üçte çekebilirsiniz. Benim el ayarım bu şekilde çok küçük olduğu için dört çekiyorum. Yine iki, iki ve iki. iki defa tığımı doladım. Şöyle iki, iki ve iki. üç seferde. iki defa tığı doluyorum. iki, iki ve iki. dört tane trabzan olunca yine şöyle sıkı sıkı üç zincir ve kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. iki defa tığı doladım. Şöyle iki, iki, iki. Şöyle iki defa tığı doladım. iki, iki ve iki. Şöyle iki, iki ve iki. üç zincir çekiyorum. Hemen yuvaya kapattım. Tekrar üç zincirle yeni bir yaprağa başlıyorum. Evet, yine dört tane bu şekilde iki, iki, iki trabzan yapacağız. Hemen bu üç zincirle zaten birden iki tane trabzanımız oluyor. Yanına iki tane daha trabzan yapıp şöyle dörde tamamlıyoruz ve beşinci trabzanda üç zincir kapatıyorum yuvada. Evet, bu kadar arkadaşlar. Dibine bir zincirimi çektim. Hemen makasımla Şöyle kestim bakın. Çok güzel. Çok hoş. Kalıp gibi oldular. Çok da tatlı oldu. Beyaz da çok güzel oldu. Aynı işlem arkadaşlar. Fazla zamanınız gitmesin. Şimdi de ben saksı mavisi yapıp geleyim. Modelimizi tamamladık. Bakın. Mavi saksı mavisini yaptım bu şekilde. Saksı mavisinin ipi leylak, diğerleri altın başak arkadaşlar. Yeşil de dahil olmak üzere. Bakın mavi şöyle teker teker göstereyim renkleri. Şöyle beyaz şanslı yaprak arasında, iki yaprak arasında. Bu da mavi rengim. Şöyle her üçünü de tutayım. Evet arkadaşlar. Çok hoş oldu. Şu yaprak fikri gerçekten çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Oya kendini daha iyi gösterdi diye düşünüyorum. Çünkü kafa kafaya çok tokuştular papatyalar. Böyle biraz yaprağımın eli yüzü açıldı. Bakın çok hoş oldu. Çok da güzel oldu. Şöyle yakın plan. Bakın. Böyle iki yaprak arasında çok hoş durdu. Şöyle bir de sallantılı haline bakıtayım. Ve arkadaşlar sizler de emekler için beğeni ve yorum yaparak kanalıma destek olursanız sevinirim. Çünkü YouTube'da önermelerde beğeni ve yorumlara göre ön sıralara alıyor. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.